Arkadaşlar bugün otuz K kupaya kasıyorum. Part iki çekeceğim. Evet arkadaşlar. Yine öncelikle bir haritaya bakalım arkadaşlar. Haritada hangi karakter güzel gider? Burada Angela gidebilir, Willow gidebilir. Lola yine gidebilir arkadaşlar. Ama bir önceki videoda Lola kastığım için bu videoda değişiklik yapmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar ben Willow oynayacağım. Willow seçelim. Girelim bakalım arkadaşlar. Birkaç tur oynayalım. Sonra videoyu kesip size e, kastıktan sonra tekrar başlatacağım videoyu. Arkadaşlar bu arada ben şu Daryl kostümünü almaya karar verdim. Siz hangi kostümleri alacaksınız? Evet arkadaşlar, efsanevi iki falan attı. Bir sürü moa attı. Biz nasıl kazanalım şimdi ya? Tamam, biraz zehirledik. Tutmadı be. Adam ileriye gitti. Neyse. Her yer mo arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu ya. Şu yeni karakteri de hiç sevmedim. Maisie'yi kestiler. Arkadaşlar krediyle ben Mo'yu açmayı düşünüyorum. Allah şu an Amber'ı açıyorum ama karakter iyi yani. Öleceğiz he. Dodge'ladım arkadaşlar. Bir daha. Sakın sakın. Öldük arkadaşlar ya. Herkes Mo almış. Sinirlerim bozuldu ya. Bir savaş günlüğünden bakacağım adamların profillerine. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, en son aşamalı girmiştim. Maç bitmediği için yüklenmemiş savaş günlüğüne. Neyse arkadaşlar, biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlar Daryl kostümünü alacağım. Alabilirsem Tick'in kostümünü de almayı düşünüyorum. Bot attı arkadaşlar. Kazanırız herhalde ya. Şuradan biraz arkadaşlar biraz elim kaydı, kötü vurdum. Arkadaşlar bot gibi hareketler yapıyorum. Emoji falan atıyorum. Neyse arkadaşlar aldım. Buradan en fazla yükü toplayalım ve toplayalım da kazanırız zaten. Ha, Chuck var arkadaşlar. Psikopat Chuck. Eyvah. Chuck bu kadar güçlü müydü ya? Şunu gaza doğru götüreceğim arkadaşlar. Mermilerini de boşa sıkalım. Tabi şimdi geleceği yola. Nerede bu? Gaza gitmiş. Neyse arkadaşlar ya. Büyük ihtimal bu maçı kazanırız. Bu maç çok zevkli değil. Bir maç daha çekeceğim.
Evet arkadaşlar şuna bakın. Bakın arkadaşlar çok kolay oldu yani. Emoji bile atarak kazanabilirim. Bu maç da bitti arkadaşlar. Bari size diğer maçları göstermeden önce şu savaş günlüğüne bakayım. Maçları keseceğim. Savaş günlüğünden bakalım hemen. Ha yüklenmiş. Yok arkadaşlar yine yüklenmemiş ya. Heh yüklenmiş arkadaşlar burada. Şuna bakın arkadaşlar. Bir sürü Mo var. Biz yine altıncı olmuşuz. İyi. on bir seviye Mo var. Bir hesabına bakmak istiyorum. Merak ettim. Adamın seksen üç savaşçısı var. Ama arkadaşlar otuz rank yok. Yani arkadaşlar Brawl Pass açmış. Efsane iki adam demek ki buymuş. Arkadaşlar şunlara bakın ya. Bakalım. Gizemli bir. Yani arkadaşlar herkes Mo'yu almış. Bu adamın hesabına bakalım. Bu adamın hesabı da fena değil. Neyse arkadaşlar ben maçlara devam edeyim. Buraları keseceğim. Herhalde. Canları bir gıdım kalmış ya. Keşke Angelo falan olsaydım da alsaydım suyun üstünden geçerek. Bu arada arkadaşlar bu map'te Angelo da oynayabilirsiniz. İyi gidiyor. Bot herhalde arkadaşlar. Olmayabilir ama. Arkadaşlar keşke ciddiye alsaydım ya. Bot değilmiş. Tamam çok iyi. Bizim Mo öldü ya. Çok kötü oldu. Ulti atayım. Kurtaramadım kendimi benim ya. Arkadaşlar ultiyi tutturamıyorum. Çok zor ultisi. Allah'ım yine eksi yedik. Devam edelim. Neyse Allah'tan Mo geliyor. Arkadaşlar Willow bayağı güçlü karakter ya. Keşke orada Rosa'yı bot zannetmeyip vursaydım. Adam bize sinirlendi arkadaşlar. Arkadaşlar adam öldü ya. Vallahi Willow çok güçsüz ya. Vallahi hiç Willow sevmiyorum. Adam gelsin, yükleri alsın. Ben de canımı doldurayım. Ortada yine büyük var. Tamam, bizim adam bunları alır. İşaret ettim. Evet alıyor. Şu yükü de alalım.
Tamamdır arkadaşlar. üç ne? Tam dördüncü yükü de aldı. Bir an şaşırdım arkadaşlar. Orada üç yük vardı çünkü. Bula öldü. Az kalsın Bull kesiyormuş ya. Abi ultiyi yine tutturamadım. Delireceğim ya. Arkadaşlar Willow oynamayın, gerçekten çok kötü. Bir kupa kaldı. Bu Willow hiç sevmiyorum. Ota bassam tutturmuyor. Bir dahakine ultimde ota basacağım. Düz geliyor, tutturamıyorum. Ultisi yamuk mu gidiyor? Bir aralar Byron'un mermileri yamuk gidiyordu arkadaşlar. Öyle bir bug vardı. Sola doğru hafif kayıyordu. Duramadım. Tahmin etmesi de zor. Ama Mo bizi bırakıp kaçtı. Şunu kasasından düşürsem. Ölme bari Mo. Tamam, yük aldı. Arkadaşlar bir de çift hesaplaşma oynuyorum. Yine kazanamıyorum yani. Willow çok güçsüz. Alır mısın o ikisini de? Şunu tamam. Onu darlayalım. Bizim adamın canı az kaldı. Ha, Lily var ya. Of, Willow çok güçsüz arkadaşlar. Ha, adam dönüştü ya. Üstüme oynasın, ultimle ota basacağım. Tuttu mu, tutmadı. Ha, ortaya atlıyor. Büyük ihtimal ölecek. Bakalım. Öldürmediler. Tamam, şu adamı da vuralım. Ha, oraya doğru gidiyor. Ultimle tuttursam. Yes be, sonunda. Ama gazdan hasar alsın biraz. Çok iyi. Tamam, tamam öldürdüm. Evet arkadaşlar, Willow'un böyle bir özelliği var. Gaza götürüp adamları öldürebilirsiniz. Allah arkadaşlar, tek güçlü yanı ultisi herhalde. Diğer her şey çok güçsüz. Helal be. Tamam, şu Lu da ölmek üzere. Tamam, şu Tara'ya bir tane sıksam. Tamam hadi. Tamam, Tara zehrimi öldü. Bizim Mo'nun yardıma ihtiyacı var. Şu aksesuar basmasın. Arkadaşlar Lily hızlı ya. Tamam, zehrim öldü. Şu yükleri hemen alayım. Tamam. Öldü arkadaşlar bu da.
Ne devam edelim?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part üçün gelmesi için like atarsanız sevinirim.